Ah, yine çok değişik bir şey. Deneyim. Deneyim dört yüz otuz dokuz mu? Kaç kere denemişim be? Ama level iki mi? Nasıl bu mantık? Oynadı oyun sekiz zaferler. E zafer dört ise level niye iki abicim? dört olması lazım level. Neyse. Bakalım hangi takım olacağız. Ay. Ben de ikide bir ölüyorum böyle ya bugünlerde. Biraz kötü oynamaya başladım. Ya. Önüme geçti. Aa, mavi takım. Vay. Üçüncüye mavi oluyorum ama. Vay diyesim geldi yani. Ben dışı kapatıyorum. Siz isteseniz içi kapatın. Ben dış koruma daha mantıklı olur diye düşünüyorum yani. E, niye olmuyor ya? Adamlar içi kapatmış direkt ya. Blok bitti işte. Neyse. Blok alalım. Aslında bir demir kılıç alırdık da. Para etmiyor be. Neyse blok alalım. Abicim niye burayı kapatıyorsun? Neyse be. Adamlar lobiya direkt. Abi. Bir üstünü kapatacaksanız kapatın yani. Ay, ne zormuş yani. Ne zor abi. Ben de onu diyorum işte. Neyse. Kendi kendime konuşmaya başladım. Ben de son zamanlarda. Ay biraz hasta gibi hissediyorum ama. Artık. Oh. Ya bu blokların derdi ne ya? Bir bitmeyin abi ya. otuz iki tane alacağım. Bir dakika. Neyse be, boşver. Biz burada yaptık. Öf. Ha, kapat abi üstünü de. Ha şöyle. Neyse yanlış yere kapattım. Şöyle şuralarda şöyle yapalım. O neydi be? Şey işte.
Yayımız. Bir git ya. Oğlum öyle mi? E, heh. Heh, siz gelin. Lan kim vuruyor be? Neydi o? Arkamı döndüm. Adam yok zaten. Bayrak alındı mı bir bak. Ne? Alınmamış neyse. Hey güzel. Demir zırh. Abi ok aldım ya. Hayır. Neyse demir zırh. Güzel. Sonra da demir kılıcı alacağız. Neyse önce bir şekilde. Neyse. Orada mı? Orada değil mi? Allah. Ya abi bir bismillah ya. Neyse. Bakalım. Böyle yükselmesi var. Neyse. Bir şey alamıyoruz zaten. Ne? Buraya ne oldu? Şimdi bir de bir yok. Ben altınımı biriktirmeye çalışıyorum ya burada. Aha, oradan mı geliyor? Bir dakika bakmam lazım. Nereden geliyor? Buradan geliyor. Şuradan hemen bir, birkaç tane. Bir yazı yemiş alayım. Ha? Bu. Ha. Ya. Bir gidemedik. Heh.